Merhaba hanımlar. Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok kolay, çok zarif, çok tatlı bir model anlatımıyla geldim. Evet, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İncili, sıralı, kolay <clears throat> yani arayabileceğiniz bütün özelliklerin bulunduğu bir tığ oyası ile karşınızdayız. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, oyamızın yapımına başlayabiliriz. Tığ battımızı biz daha önceden yaptık. İpimizi milimizi aldık. Herhangi bir tığ battığımıza sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içerisine giriyorum. Evet, girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Oyamın arka yüzüne dönüyorum. Bir mil başı aldım. Hemen buradaki yaptığım yuvamın içerisine girdim. Evet. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Oyamın tekrar ön yüzüne dönüyorum. 6, 7, 8, 9, 10 adet zincir çekiyorum. Hemen aşağıya inip birinci tığ battım atlayıp ikinci tığ battımın içerisine giriyorum hanımlar. Evet, oyamızın alt sırası bakın bu kadar kolay hanımlar, bu şekilde oluşuyor. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamın arka yüzüne döndüm. Bir mil başı aldım. Hemen burada yaptığım bakın yuvanın içerisine girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 8, 9 ve 10 adet zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzüne döndüm. Birinci tığ battımı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Bakın. Hemen yandaki tığ battıma battım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Arka yüzüme dönüyorum. Bir mil başı aldım. Burada yaptığım 6 zincirli yuvanın içerisine girdim. Evet.
1 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzüne döndüm. Bir tığ battı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine giriyorum. Evet hanımlar, umarım bu sıramızın yapımı anlaşılmıştır. Bakın ütülendiğinde de bu şekilde duracak. Çok zarif bir model oluşuyor. Buraya ben bir tane daha hemen arkada yapıp geliyorum. Sonra üst sıramızın yapımına geçelim arkadaşlar. Evet hanımlar, alt sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi üst sıramızın yapımına geçiyoruz. Burası da en az alt sıramız kadar kolay ve zahmetsiz bir model hanımlar. İpimizi milimize sabitledik. Alt sıramızda bakın burada yuvalar oluşturmuştuk üst sıramızı yapabilmek için. Onlardan birine battık. Şimdi bir ekranımızı bir netleyelim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekiyorum. Yine hemen aynı yere buradaki yuvanın içerisine girdim. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. Hemen oyamın arka yüzüne döndüm. Bakın burada 10 zincirle bu şekilde bir dal yapmıştım. Hemen bu dalımın ortasına giriyorum. Battım. Evet, bir zincir çekiyorum. Oyamın ön yüzüne döndüm. Yaptığım bu ikinci dalın arasına girdim. Evet. Hemen buraya bir adet inci koyuyorum. Siz farklı boncuklarda yapabilirsiniz. İncimi buraya sabitliyorum hanımlar. Evet, 1 2 3 4 5 6 7 adet zincir çektim. Hemen yandaki dalımın ucuna batıyorum ve evet, bakın hanımlar bu şekilde oluşuyor oyamızın bu sırası da. Devam edelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 adet zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batıp kapatıyoruz. <clears throat> 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. Oyamın arka yüzüne dönüp hemen bu yaptığım dalın uç noktasına batıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ön yüzüme döndüm.
Evet, burada yaptığım ikinci dalın arasına girdim ve bir adet sık iğne yaptım. Hemen incimi yerleştiriyorum buraya. Bakın incimi hemen yine aynı dalın altından dolanıp buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Hemen yandaki dalımın uç noktasına batıyorum. Evet hanımlar, son bir kez daha bu sıramızı görelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 adet zincir çektim. Zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet tekrar zincir çekiyorum. Oyamın arka yüzüne döndüm. Hemen buradaki tepe noktasına sabitledim. Bir zincir çektim. Oyamın tekrar ön yüzünü aldım. Burada yaptığım ikinci dalın arasına girdim ve bir adet sık iğne yaptım. İncimi yerleştiriyorum. Evet, yine aynı dalın altından dolanıp incimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektim. Hemen yandaki dalımın ucuna sabitleyerek modelimi tamamladım. Bir zincir çektim. Hemen ipimi de kestim hanımlar. <clears throat> Hemen yakalım. Evet, yaktık. Evet hanımlar, oyamız bu kadar kolay, bu kadar zarif bir model oldu. Şöyle elimle biraz düzleyeyim. Ütülendiğinde de çok daha zarif, çok daha kibar, güzel bir model olacağına emin olabilirsiniz. Özellikle zarif oya seven hanımlar için çok ideal, çok kolay, çok gösterişli, çok tatlı bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Oyamızı beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.